Hop neredeyiz? Zeki abimin yanındayız. Abi Kaş'ın lezzetleri.
Ural geçenlerde
Kaş. <laughs> Hemen al geçenlerde. Kaş'ın lezzetlerini tanıtıyoruz. Dedim hızlı hızlı mekanları bilsinler. Neler var neler yok. Öyle yemek menüsü değil. Ben önceden yedim. Harbiden çok güzeldi. Neler yapıyor abi? İyisin öncelikle.
biraz bağırarak konuş, benim kulaklar ağrıdı.
Kaş'ın lezzetlerini anlatıyoruz. 7. program olacak. Yavaş yavaş gün içerisinde işte geziyorum ya. Her yeri tanıtmaya çalışıyorum.
Evet.
Burada neler var? Hangi lezzetler var?
Burada burgerlerimiz var. Bir de Ayvalık tostumuz var. Ayvalık tostu ekmeklerimiz Ayvalık'tan geliyor. Peynir Ayvalık'tan geliyor. Gerçek Ayvalık tostu.
Hani her şey oradan alınıp
Evet, bütün malzemeler sucuğu falan kasap sucuğu olarak kullanıyoruz. Peyniri Ayvalık'tan, gerçek Ayvalık tostunun peyniri Ayvalık'tan getiriyoruz. Bir de
yani öyle laftan değil yani.
yok, laftan bir şey değil.
Çünkü herkes Ayvalık tostu yapıyor da hani Türkiye'yi gezdim.
Yani
Hani
ya şimdi bir de ben küçüklüğüm, çocukluğum Ayvalık'ta geçti. Orta sona kadar orada okuduğum için 50 sene önce yapılan ilk Ayvalık tostu şeklinde yapıyorum. Sonradan bunu şeklini değiştirdiler, içine sosis koydular, mayonez, ketçap sıkıyorlar. Bende öyle bir şey yok. Bende hafif bir biber salçası, Ayvalık peyniri, sucuk, turşu ve domates var. Gerçek Ayvalık orijinal tostu budur. Ondan sonra İzmir'e gitti, şey oldu, içine ketçap, mayonez, gerçek etten olmayan sosisler falan, soyadan yapılan şeyler, lezzet bozdu.
işte bozdular tadı. Sonra Ayvalık tostu kötüleniyor aslında.
Ama ben burada aynı şekilde gerçek 50 sene önceki 1947'de kurulmuş fırından İbrahim Çamlıbel'den alıyorum ekmekleri.
Maşallah.
Yani 100 liralık ekmek, <laughs> 100 liralık ekmek aldığın zaman 100 lirada kargo parası ödüyoruz yani.
Buradan selamlar.
Ama gene de yani tam lezzetini vermek için oradan alıyorum.
Burgerini, hamburgerini yemiştim abi. Ben mesela tatmıyorum çünkü önceden tattım bildiğim için hani burada tattım. Herkesin damak zevki başka olabilir ama senin yaptığın hamburger herkesin damak zevkine gider yani.
İşte bundan 7 sene önce Emrah Çakır arkadaşımız Arjantin'e gitti. Beraber hamburger işi yapma karar verdik. Arjantin'de bir ay kaldı. Bütün bunları öğrendi, yazdı, not etti. Emrah Çakır Arjantin'den geldikten sonra Sarpedon Burger'i kurduk. Orada Emrah Çakır'ın öğrettiği sistemi, Arjantin'deki sistemi burada da devam ediyorum. Hamburgerlerimizde sadece dana döş ve kaburga kullanıyoruz. Onu özel 12 saatte yaptığım bir özel kemik suyu var.
Oo maşallah.
Sadece onunla yoğuruyorum. Bu kıyma 6 numara aynada bıçak kıyması gibi çekiliyor.
Vay.
Bunu sadece kemik suyu ve hafif tuzla yoğuruyorum.
Köfte haline getiriyorum. Ne ekmek kırıntısı var içinde, gerçekten bonfile yemiş gibi, et yemiş gibi oluyorlar. Onun için beğeniyor. 7 çeşit hamburgerimiz var.
Oh.
Özel soslarla değiştirdiğimiz. Bizim hamburgerlerimiz bu.
Vallahi yok, mekan da böyle çok hoş rengi var.
Ekmekleri de orada açma hamurundan yapılan simitçide falan ekmek değil. Ekmek de İstanbul'dan geliyor. Şoklu ekmek kullanıyoruz. Gerçek hamburger ekmeği.
İyi.
Ayrıca son senelerde ilerledi, çok vegan, vejetaryen oldu. Mercimek köftesinden vegan ve vejetaryen hamburgerlerim de var.
Oo, gelip tadın.
Her hamburgerin menüsünün yanında da özel kaşık patatesi veriyoruz. Kızartma.
Aa.
Bizim hamburgerlerimiz böyle.
Öyle. Oh, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takip etmeyi unutmayın. O zaman kıza da selamlar. <laughs> Buradan.